Bir düdük sesi geldi. Evren geldiler. Geldiler, aç kapıya. Aç kapıya, geldiler.
Merdivenle düşeceğim yok.
Geldiler. Geldiler oğlum, hadi. Çabuk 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 çabuk. Hadi. Koş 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 koş. Hop, yavaş yavaş yavaş. Geldiler geldiler. Geldiler Evren. Sakin sakin. Sakin. Gel kucağıma. Hoppa. Evet Evren. Akülü arabası geldi Evren'in. Geldi geldi geldi. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Geldi. Geldi.
Hello. Bak bak içinde.
Dur, ayakkabıların yok.
Gel. Yavaş bakayım. Yavaş.
Oo!
Benim oğlum. Senin annen o.
Evren. Ne güzel oğlum bu.
<laughs>
Açacağız babam.
Tamam açtık. Baban kuruvecek ona.
Açacak açacak baban açacak ondan sonra.
Baban kuracak şimdi ona.
Oo.
<laughs> Benim oğlum ha.
Hangi renk Evren bu araba?
Hangi renk?
Blue.
Aa, blue değil bu.
Blue değil.
Neydi bunun rengi?
Neydi bu renk?
Ben ben biraz.
Beyaz. Evet oğlum.
Beyaz. Güzel mi araba Evren?
Hmm.
Güzel mi?
<laughs> Benim oğlum.
Bunu aç, bunu aç.
Bir daha sarıl, bir daha sarıl arabaya.
Sarılar ben hadi sarıl.
Arabaya bir daha sarıl Evren.
Sarıl.
Evren, Evren, Evren. Arabaya bir daha sarıl.
Sarılar ben bir daha.
Bunu aç.
Hadi sarıl sarıl.
Tamam, sarıl arabaya.
Aç bunu aç. Bunu.
<laughs> Benim oğlum.
Buraya Evren yazdıralım. Buraya böyle Evren Günay yazdıralım.
Buraya.
Aynen. Babam, <laughs> amcam sağ olsun yazdır arkasına. <laughs>
Araba.
<laughs>
Araba bu araba çok.
Of.
Ay çok güzel Evren.
Babam açıyor.
<laughs> Sabırsızlanıyor.
Aç, aç amcam, aç. Ben de açacağım de. Ben de açacağım de. Yırt, yırt.
Asıl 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 yürü. Asıl annem.
Yerinden deliversin ha.
Bu arkadan açılıyor da.
Orası almışlar yani.
Araba. Vaş.
Var.
Öyle benim sarılışını yedi.
Ama bu bu takayım.
Bir daha sarıl, bir daha sarıl şu arabaya hadi. <laughs>
<laughs> Evren.
Seni göreceğimi sanmıyorum hiç.
Güzel araba.
Evren babaannen soruyor bak, güzel mi araban diyor.
Güzel, güzel.
Çok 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 güzeldi annem.
Çok güzel. Güzel araba.
Of.
Onları babayın
Dur bakalım onları takalım.
Dur baba, baban kursun.
takıverecek. Onları kursun babayın.
Getir koy ver.
Kursun arabayı. Aa düdü.
Direksiyon.
Düt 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 düt.
Aa dedi ne güzel güzelmiş Evren onun.
Bak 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 bak.
O takacak kendi.
Nani, nani, ah.
Ne oluyor sesi geliyor.
O da kama.
O da kumandası. Böyle bakalım, arkadan da bakalım arabasına Evren'in.
Aşkım o deliklerden geçmiyor mu?
Oo. Allah Allah. O neresi Evren onun?
Koltuk şişesi Evren.
Hmm, güvenlik.
Nani.
Ha, vurması beş dakikaymış onun nesine?
Aynen. Onu da ver baba.
Oo.
Ben de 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 de.
Direksiyonu da tak.
Yağmuru, yağmuru,
Neyi?
yağmuru.
O ön tarafı galiba o Evren.
Bak, bak, ne içiyor.
Evren.
Aferin benim oğlum. Benim yakışıklım ya.
Bir kendi sürsün bakalım.
He?
Kendi sürsün. Evren.
Ayağı gazı.
Bas gaza. Şu gazı bas. Şunu bas. Ayağını basacaksın, ayağınla.
Ayağınla basacaksın, ayağınla.
Ha bas amcam. Çevir direksiyona. <laughs>
He? Tutuyordur o silahı buradan ya.
Ben buradan kontrol ediyorum ona. Buradan kontrol ediyorum.
Çevir.
Hoppa Evren.